Ikea'dayım. Bayrampaşa Ikea. Şöyle bir çam ağacı dekorasyonu yapmışlar tam ortaya. 3 metreymiş bu ağaç. 300 santim. Fiyatı 5000 TL diyor. Şöyle görüyorsunuz. Burada da süslerle birlikte fiyatını yazmışlar. 7045 TL. Şöyle mamut çocuk da burası diyor bakın. Bunlar da çam ağacı gibi üst üste koyulmuş. 399 TL'ymiş tanesi. Şöyle maymunlarla dekorasyon yapmışlar. Bakalım içeride neler var. Ha, bana şunlardan lazım aslında. Şunlardan bir tane alayım, montumu koyacağım içeri çünkü. Alışveriş torbanızı alın diyor. Bakalım şöyle tavuk kanatları 200 TL'ymiş. Yürüyen merdivendeyim şu anda. <laughs> Güzel yapmışlar, ışıl ışıl. Bayılıyorum yılbaşı süslerine. Yılbaşıyla ilgili her şeye bayılıyorum. Bunun sapı düzgündür umarım, aldığım şeyin bakalım. Şöyle nerelere çektim bilmiyorum o sırada. Çantayla cebelleşirken. Öyle arkadaşlar. Benim bunu çıkartmam lazım montu, yoksa kurdeşen dökerim burada sıcakta. Ay ne güzel. Şuradan başlayalım bakalım neler varmış. Winterfind kapaklı kutu diyor. 269 TL. Hangisi o? Şunlar ne kadarmış? Göremedik. Winterfind ikili dekorasyon seti 500 TL. Niye? Ha, şunlar mı? Kapaklı kutu 269 TL diyor. Aa, güzelmiş. Teneke kutulara bayılırım. Bir ara koleksiyon gibi yapıyordum. Sonra vazgeçtim. Beğendim. Güzelmiş bunlar. 269 TL diyor. 270 TL. Ölçüsü de 29-28. 29 çarpı 20 çarpı 8 santim. Bakın böyle yapay çiçekler var. Vazolar var şöyle. Ne diyor? 99 saksı. Ha, bu saksı 100 liraymış. Bu ne diyor? Kapak kutuydu. Şu yapay bitki 55 TL şu içindeki. Bu ne bu? Dereotu gibi. Yapay bitki feşka diyor. Bir saniye arkadaşlar. Hala montumla cebelleşiyor. Montum ve çantam sosladı şuraya bak. <laughs> Bir saniye. Şöyle genel bir göstereyim. Seneler var. Şurada peçeteler var. Fantastik kağıt peçete diyor. 120 TL'ymiş. Nerelere çekiyorum? Dağları, taşları. Evet, bir saniye. Evet. Ah. Vallahi çok zor tek başına bakmak. Buraya gelecek birini bulamadım şu anda. Daha önce arkadaşımla gelip çekmiştim. Hatırlar mısınız yıllar önce? 3000 TL'ye böyle bir şey var. Tekerlekli servis sehpası diyor Raskol. Yazıyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Stockholm şarap kadehi 4 adet diyor. 1000 TL şunlar. Bir de şöyle bir kardan adam yapmışlar. Çok güzelmiş. Bu nasıl bir şey böyle? Bakayım bir saniye. Parça parça. Ne bunlar? Kutu mu? Saklama kutusu sanki. Çok şirinmiş. Bu ne kadar ki? Bunu da buradaymış.
Ne kadar acaba kardan? Ha şu mu? Böyle satılıyor. Alıp kendiniz yapıyorsunuz. Ne kadarmış? Üçlü kapaklı kutu sesi. <laughs> Konuşamadım, çok geçirdim. 600 TL'ymiş arkadaşlar şu. 600 TL. Ya şu nasıl bir şeydir? Bir saniye bakar mısınız? Şu açılmıyor. 1000 yıldır Ikea'ya gelmemenin sonucu olarak Ikea'nın poşetini açamıyordu. Açamıyordu. Ben kutlamıyorum. Bir saniye. Şimdi bunun içine montumu atmam lazım arkadaşlar. Montumu katlayıp onun içine koymaya çalışacağım. Hem sizi çok sallamadan hem de onu başarabilirsem. Ki sanmıyorum böyle bir şey olacak. <laughs> Şu mumlar ne kadarmış? Ikea'nın mumları çok güzel oluyor böyle. 30'lusu diyor 179 TL'ymiş. Kalpli niye öyle yapmışlar? Kalpli değil ki. Şu fenerler ne kadarmış? Şu fener mi? Evet, 449 TL'ymiş o fener. Şu kırmızılar 449 TL. Devam ediyorum. Şu dekoru bozmadan montu içine sokabilecek miyim? Bir saniye sizi kapatayım arkadaşlar. En iyisi birazdan yine açayım. Görüşmek üzere.